Bak biz Ebu'l Vefa Hazretleri'ni anlattık. Bir daha anlatalım, akıllara girsin. Et tekrarı ahsen velev kâne 180. Ebu'l Vefa Hazretleri İstanbul'un manevi fatihi. Ebu'l Vefa Hazretleri'nin çocuğu kuyudan kırbasına su dolduran herkesin kırbasını, yani deri böyle şişle batıyor, patlatıyor. Bir oluyor, iki oluyor, üç oluyor. Şimdi millet ses de çıkartamıyor. Diyor ki koskoca Evliya Allah ne oldu? Efendi Hazretleri ne oluyorlar yani? Ama olmuyor artık. Diyor ki yeter de yani memlekette kırba kalmadı. Diyorlar biz bir işi Ebu'l Vefa Hazretleri'ne götürelim. Diyorlar ki efendim bakın böyle böyle bir sıkıntı var. Hani size gelmeyecektik ama işler rayından çıktı. Şimdi demiyor ki gel lan buraya, sen nasıl çocuksun, beni rezil ettin, işte kapıma adamlar geldi. Biz olsak öyle yaparız. Kesin. Beni rezil ettin deriz. Ebu'l Vefa Hazretleri tamam diyor. Siz gidin diyor. Kendi kendine düşünüyor. Ben ne günah işledim de bu çocuk bu ahvali yapıyor. Düşünüyor. Ya yok, aklına bir şey gelmiyor. Hanım bak bizim çocuk böyle böyle işler yapmış. Şimdi ben düşündüm. Bir şey bulamadım. Sen bir düşün bakayım. Ne günahım var da bu çocuk bu ahvale geldi. Hanımı düşünüyor, düşünüyor, düşünüyor. Diyor ki bey bir saniye. Ne oldu? Ben diyor bu çocuğa hamileyken komşuma misafirliğe ziyarete gittim. Masanın üstünde bir limon vardı. Canım çekti, isteyemedim. Ben de başörtümdeki iğneyi çıkartarak limona böyle batırdım, çektim. Bu kadar. Ucundaki suyu yuttum, bu kadar. Bak ha, limona canı çektiği için limona iğneyi batırıyor, çıkartıyor, bu kadar. Tamam diyor, anlaşıldı. Sen diyor git o komşuluktan helallik iste. Ebu'l Vefa Hazretleri'nin hanımı komşusuna gidiyor, durumu anlatıyor. Helallik istiyor. Çocuk anında kesiyor. İmam-ı Azam'a bir çocuk getiriyorlar. Efendim bu çocuk sürekli bal yiyor. Ne yapacağız? Diyorlar ki gidin 40 gün sonra gelin. Allah Allah. Tamam ne yapalım, yapacak bir şey yok. 40 gün sonra geliyorlar. Evladım diyor bal yeme. Başında okşuyor. Tamam mı? Tamam. Diyorlar efendim 40 gün önce de geldi bu çocuk. Hiçbir şey demeden gönderdiniz. Diyor ki ben o gün bal yemiştim. Bal yedim. Ben bal yediğim için o çocuğa bal yeme desem tesir etmeyecek. Sen namaz kılmayan adam, günahlara dalmış adam, günahlara dalmış kadın. Sen çoluğuna çocuğuna sabaha kadar namaz kıl desen o çocuk namaz kılmaz, dinden de çıkar. Ateist olur kardeşim. Bugün bir kız evladımız çıkmış, benim şeytanıma, benim Rabbime karışmayın diyor. Şeytan benim Allah'ım diyor, kimse karışmasın diyor. Şeytanı bir rahat bırakın ya diyor. Bırakın şu şeytanı ya diyor. Allah Allah. Biz size karışıyor muyuz? Yok. Siz de benim şeytanıma karışmayın diyor. Soruyorlar. Baban, annen bu durumdan. Babamın haberi yok. Annem de anlayışla karşılıyor. Al sana ana.
Günahlara dalmış ana. Senin evin Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın evi gibi olursa, sen Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a benzersen, senin hanımın Hazreti Ayşe validemize benzerse o çocuk ne olur biliyor musun? O çocuk işte Hazreti Fatıma gibi olur. Hazreti Hasan olur, Hazreti Hüseyin olur. Ama bizim çoluk çocuk kardeşim ergenlik çağına giren eline bonzai alıyor. İşte bizim sıkıntımız bu. Emri bil maruf yapmıyoruz. Gözümüzün önünde insanlar ateşe gidiyor. Bu örneği her zaman söylüyoruz. Yine söyleyeceğiz. Şurada yanan bir adam olsa, adam yanıyor kardeşim, açık açık yanıyor. Bak orada benzin var, bir de su var. Ne yaparsın? Suyu dökersin. Ama sen manevi olarak yanan adama su dökmüyorsun kardeşim. Kardeşim gel namaza gidelim demiyorsun sen. Ateşe körükle, benzinle gidiyorsun. Emir bil maruf şart. Emir bil maruf olmazsa kardeşim yanarız, batarız, gideriz. Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam ne güzel söylüyor. Ya insanlara iyiliği emreder, kötülükten nehyedersiniz ya da Allah Celle Celaluhu size bir bela, bir musibet verir. Dua edersiniz de dualarınız kabul olmaz. Yalvarırsın ya Rabbi kaldır şu belayı. Bak her taraf korona. Sokağa çıkamıyoruz. Camide toplanamıyoruz. Ha şuraya niye 100, 200, 300 kişi gelmesin kardeşim? Niye burada 10-20 kişiyle sohbet yapalım biz? Yazık değil mi bize ya? Zaten zayıf olanlar ya işte gel diyorsun ama işte hocam korona var, hocam hastalık var, anam salmıyor, babam salmıyor. Bahane hazır zaten. Bahane arayana bahane çıktı işte. Allah Celle Celaluhu da bizim elimizden bu nimetleri aldı. Sen kıymet bilmezsen Allah Celle Celaluhu onu elinden alır. Allah rızası için her zaman üstüne basa basa söylüyoruz, anlatacağız dilimizin döndüğü kadar. Bakın sahabeler ne yaptı? Sadece ve sadece gittikleri yerde ahlakıyla başladı. Nasıl? Bak Çin'de sahabi kabri var kardeşim. Ne işi var orada? İstanbul'da yüzlerce belki de binlerce sahabi kabri var. Ne işleri var? Tek bir dertleri vardı. Herkes Müslüman olsun. Herkes cennete gitsin. Kimse cehenneme gitmesin. Biz bugün kendi ahvalimize bakalım. Sahabiler ne yaptı? Gittikleri yerde evvela kimseye davet vermediler. Evvela güzel ahlaklarıyla örnek oldular. İnsanlar dedi ki bunlar kim ya? Bu nasıl ahlak? Bu nasıl güzellik? Bunlar hangi milletten? İşte onlar bu sefer yanaştılar. Siz kimsiniz? Necisiniz? Onlar dedi ki biz Müslümanız. Dediler ki La ilahe illallah Muhammedur Resulullah deyin kurtulun. Şimdi onlar dedi ki ya bu kadar güzel bir ahlak var. Bu adamların hayatına bak. Bir de bizim hayatımıza bak. İstanbul fethedilmeden önce Bizans'takiler diyordu ki biz buradaki papazların kavunu görmektense Osmanlı'nın sarığını görmek istiyoruz. Kafirliktir. Bak kötü bir şey kafirliktir. Ne kadar kötü iş varsa işin ucunda kafirlik vardır kardeşim. Her iyiliğin başında sonunda Müslümanlık vardır. Bakın şeytanın tek bir maksadı var. Hepimizi cehenneme atmak. Bak tek bir maksat. Hepimizin cehenneme girmesini istiyor.
Estaizu billah, bismillah. Ya beni Adem'e en la ta'budu şeytan. Allah Celle Celaluhu diyor ki ey Ademoğlu sakın ha şeytana tapmayın. Hazır buradan girmişken şuraya da girelim. Kendine hoca diyen, hoca dedirten bir zat diyor ki Hazreti Adem'in babası var diyor. Ve bu adama hocam hocam diye ölen var. Biz bu işte adamın adamlarıyla uğraşıyoruz. Bak buna hocam diye ölüyorlar. Ya diyor arkadaş ispat et diyoruz. Yani öyle bir ayet söylüyor ki demek yani gülmekten yerlere yatarsın. Böyle bir saçma bir şey yok ya. Yani Hazreti Adem'in babası var diyecek kadar zihninden problemli insanlar bile bu ülkede bir yerlere geliyor. Ama ehli sünnet maalesef zayıf kaldı. Kimse kusura bakmasın kardeşim. Neden biliyor musun? Ya sen de hep ehli sünnete söylüyorsun. Ya sen de hep bizim klasik zaten. Hep bize buradan yükleniyorlar. Sen de hep bize laf sokuyorsun. Arkadaşım camilerdeki doluluk oranı nedir? He? Bana bunu söyle ya. Sabah namazına kaç kişi geliyor? Öğlen namazına kaç kişi geliyor kardeşim? Yatsı namazına kaç kişi geliyor? Sohbete çağırdığın zaman bak adam diyor ki hocam diyor 15 kişi çağırdım. Hiçbiri gelmedi ben geldim. Dedim sen geldin ona da şükür yani. İşte sıkıntı burada. Biz bugün halı saha maçında 14'lüyü tamamlamayınca adamı bulmak için adamın kapısına gidiyoruz. Gel ya kadro tamamlayacağız mübarek 14. adam lazım. Değil mi? Ama bir sohbet için, bir namaz için bir Allah kulunun peşine koşmuyoruz. Adam diyor ki gel diyor bir an benden. Gel seni kapından alacağım. Tekrar kapına bırakacağım. Bak adam diyor ki gel kardeşim. Paran da benden, bir an da benden, araban da benden. Böyle bir Müslüman var mı kardeşim? Gel kardeşim sohbete, sana çıkışta yemek ısmarlayacağım. Gerekirse kardeşim sana cübbe ısmarlayacağım, takke ısmarlayacağım. Her şey benden kardeşim. İşte biz bu fedakarlığı yapmadığımız için sıkıntı burada. Biz paramızı, biz maddiyatımızı dünyaya harcadığımız için ahirete para kalmıyor. Kardeşim adam dilenci elini açmış. Efendi Hazretleri ne diyor? Güveniyorsan çok ver, güvenmiyorsan az ver. Allah versin, Allah versin. Bak ama ne yapıyor? Aynı adam akşam en hafifini söylüyorum kardeşim. O vermediği parayla gidiyor sigara alıyor içiyor. Bir sigara 20 lira. Ya.